Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu oyuncak arabamıza akü grubu yapacağız. Bir arkadaşımızın oyuncak arabası. Kendisine e, işte şu an altı volt tek akülü diye geçen model. Kendisi on iki volta çevirmeye teklif ettik. Güç hızlandırmaya teklif ettik. Fakat hızının yeterli olduğunu söyledi. Sadece mesafesi artsın ve yavaşlamasın dedi. Yeter dedi. Biz de gelen akü yerine baktığımızda kendinden burada kuru akü olarak altı volt yedi amperlik bir kuru akü vardı. Biz de bu şekilde yatay şekilde tek sıra şekilde akü yapmaya karar verdik. Bunu yaparken de akü grubumuzu bu şekilde ayarladık. Ee, iki paralel iki seri şeklinde. Buraya tam oturacak. Aynı zamanda diğer akünün kelepçesi de bunu tutabilecek. LiFePO akü kullanma sebebimiz şu. Ee, lityum akü tabii ki kuru aküye göre çok çok daha iyi bir sonuç elde ettirecek. Fakat LiFePO akü ise şunun güzel tarafı, şarj doluyken de boşken de aynı hızı aynı ivmelemeyi verebilmesi oluyor. Bize de bu lazım. Ee, o yüzden bu akü grubuna tercih ettik. Burada ee, devam etmekte olan bir projemiz var. Videoları çekiliyor şu anda. Bakalım onun videoları tamamlandığı zaman da onları da ilave edeceğiz. Aracı komple temizliğe, rektefeye, e, komple tadil, tadilata soktuk. Bakalım onun da inşallah şurada aracımız duruyor. Onu da inşallah e, ilerleyen vakitlerde videoları tamamlandıkça eklenecek. Evet arkadaşlar, akülü arabamızın Orion marka pil paketini tamamladık. Daha önce göstermiş olduğum gibi pil paketleri altı amperlik pil paketi. İki tane paralel yaptık. altı volt on iki amper oldu. üç C kapasiteli bir pil bunlar. Şu an bu pil paketi anlık olarak otuz altı ampere, e, özür diliyorum. Sürekli olarak otuz altı ampere verebilmekte. Anlık olarak da seksen ampere yakın bir kuvvet verebilmekte. Fakat B M S'miz buna izin vermiyor. B M S'miz yirmi amperlik bir B M S. Anlık olarak da en fazla kırk amper verebilir. Ee, niye yirmi amperlik B M S kullandık? Çünkü akülü arabamızın zaten motoru on amper elektrik harcıyor. Bu da bize fazlasıyla yeterli olacak. Buraya bir kondaktörümüzü koyduk. Motor taraf, e, özür dilerim. Araç tarafına da aynı şekilde bu yapılacak. Bu da şarj soketimiz. Araçta da mevcut. Fakat evde akü şarj edilebilsin diye şu şekilde bir giriş yeri daha bıraktık. Birazdan test videosunu yapı-, yayınlayacağım. Bunun da. Ya da fotoğraf olarak da belgelendirmiş de yapabilirim. Ee, on iki amperin bakalım kaçta kaçını verebilecek. Full dolu bir pil. Onu test edeceğiz.
Arkadaşlar, LiFePO dört altı volt on iki amperlik e, pil grubumuzu bitirmiştik zaten. Testlerimizden geçti. altı voltluk yedi amperlik kuru akünün olduğu yere tam oluyor. Pilin tutucusu da e, bu pili tam tutuyor. Herhangi bir boşluk yok, sallanma yok. Buradan dediğim gibi evde şarj etmek için uç bıraktık. Cihazın üzerinden de buradan şarj olabiliyor. E, o akülü arabada yirmi beş amperlik motor kontrol ünitesi kullanmışlar. Motorun kablolarını kalın kullanmışlar. Fakat gel gelelim eksi kablosu, e, ana hattaki eksi kablosu çok ince. E, büyük ihtimalle yeterli oluyor. Zira çünkü on amperlik burada bir e, role diyesim var. E, role var herhalde burada. Yani on amperden fazla geçirmeyecek. Buna da yeterli olacak. Yani bu pilimizden on amper çektiğini varsaysak bu pil bir saat, bir buçuk saat hatta bir çocuğa son derece yeterli olacaktır. Pil grubumuzu dediğim gibi bitirdik. Şimdi ee, testlerini de yaptık. Cihaz üzerinde testlerini de yaptık. Herhangi bir problem yok. Bu şekilde arkadaşımıza ürününü teslim edeceğiz inşallah. Peki, selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.